Evet, sayın basın mensupları, kamuoyuyla bugün özellikle Kocaeli, bizim milletvekili olduğumuz Kocaeli ilimizde yaşanan akademisyenlerimizin gözaltına alınması olayıyla ve son günlerde A K P'nin e, baskıcı ve e, şiddete dayalı e, tutumları nedeniyle bir açıklama için burada sizlerle bir aradayız. Biz Kocaeli Milletvekilleri Tahsin Tarhan, Haydar Akar ve Fatma Kaplan Hürriyet olarak ve Kocaeli örgütümüzü temsilen bu açıklamayı yapıyoruz. C H P Kocaeli örgütü olarak bizler her türlü teröre amasız, fakatsız, lakinsiz karşıyız. Şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Bizler terörün insanlık suçu olduğunu kabul eden bir partinin üyeleriyiz. Teröre karşı olduğumuz gibi düşünceyi açıklama hürriyetine yapılan baskılara da karşıyız. Hukukun temel ilkesi de bunu gerektirmektedir. Türkiye'de düşünen gazeteciler, akademisyenler, toplumun tüm sınıflarının düşüncelerini açıkladı diye suçlanmaları, hukukla, düşünce ve ifade özgürlüğüyle, demokrasinin evrensel ilkeleriyle asla bağdaşmamaktadır. Ülkemizde düşünceleri nedeniyle insanların evlerinin basılıp gözaltına alınmalarını kabul etmemiz mümkün değildir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği talimatla açılan soruşturma neticesinde düşüncelerini açıklama özgürlüğünü kullanan çok sayıda akademisyenin gözaltına alınmasını ve görevden uzaklaştırılmasını hukuksuz, kabul edilemez ve son derece tehlikeli buluyoruz. Şunu açıkça söylemek gerekir ki, akademisyenlerin açıklama yapması değil, akademisyenlerin gözaltına alınması suçtur. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de herkesin düşüncesini özgürce söylemesinden yanadır. Akademisyenlerin açıklamasına katılmasak bile şiddet içermedikçe her türlü düşünceye saygı duyuyoruz. Aynı zamanda akademisyenlere tehdit amacıyla insanların kanıyla duş alacağını söyleyen Cumhurbaşkanı himayesindeki mafya bozuntusunun şiddet ifadeleri dururken akademisyenlere gözaltı hukukla ifade edilebilecek bir durum asla değildir. Düşünce özgürlüğü yüzünden hapiste yatmak artık yüzlerce yıl öncesinde kalmıştır. Tam iki yüz yirmi altı yıl önce Fransız düşünür Voltaire'in "Düşüncelerine katılmıyorum ama o fikirleri özgürce ifade edebilmen için gerekirse canımı bile veririm" sözlerinin önemini bir kez daha vurgulayarak gözaltına alınan akademisyenlerin bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Buradan da kamuoyuyla saygıyla paylaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.